Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle Dying Light bölüm 2'ye hoş geldiniz. Allah'a şükür yine 60 FPS kayıttayız. Aa! Ölüyordum. Şimdi en başta. Aa, ne küçük. Aa, çok güzel. Hani en başta oyunun başında bir tane büyük yer vardı. Oradan atlıyorduk oraya. Orası hiç güzel değildi. Şimdi bizim gideceğimiz yere neresi bir... Aa, balta kaç vuruyor? 3 vuruyor herhalde, bilmiyorum. Bu da 3 vuruyor. Yo, aa, bunun şeyi bitecek, bir dakika. Dur. Benim craft edemediğim bir şey vardı. Neydi o? Bir dakika. Şuradan ben nereye gideceğim bir belirleyeyim. Şurası neyse, görev yapmayacağım daha. Bir serbest dolaşma yapacağız. Ben ne yapacaktım ya? Hah. Bu değil. Aşağı in bu. Hala plastik. Abi çok şey istiyor. Neyse şuranın içinde bir şeyler. Ay. Ay korktum. Ay buranın içine girmeseydim. Keşke. Neyse geri çıkacağım. Ay. Ay. Tövbe tövbe. Abi evde tekim. Şöyle abi daha havalı. Havalı. Dırıdıt. Abi hiçbir şey yapamayacağım mı? Ha? Hiçbir şey yapamayacağım mı ben? Beyler namus meselesi ise bunu açarım ben. Tam ulan namus meselesi mi? Gel. Gel. İkili combo yapacağım. Ha. Tana tana tana. Bu Survivor'ı izleyeceğim. Ah. Şimdi diğer kılıca geç. Dındırı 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 dındın. Ha benim gücümle alakalıyım. Ha. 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 Bekle. Benim medkitim var mı? Ha. P. P. Ç. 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 Geber artık. Neyse kaçıyorum. Bir dakika, medkitim var mı? Varmış. Sardım kendimi. 100 oldu canım. Ha. Peki görev yerine mi gitsek acaba ya? 50 çok da yokmuş ya. 60 metre aynen. Tamam ulaş. Aa bir dakika. Aa yeni telsizle konuşacağız. Aha. Q desem yine çıkıyor zaten, tamam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum.
Komik değilsin. Q. Uf, çıkamam ben oraya. Uf. Abi ne yapacağım? Büyük atlayış. Bekle. Dur, buldum galiba. <gasps> Şöyle yok. Bir tane var. Bir tane kalmış. Şöyle. Gap. Uhu, para. Açtım. Ya genellikle bunların içinden çıktığı şeye bak ya. Duelist. Bilinmedik bilinmedik şeyler çıkıyor. Sinirimi bozuyorlar. Bir dakika arkadaşlar, kapı çaldı. Siz de sesini duydunuz mu? Bilmiyorum. Geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Kapıya baktım. Ve şimdi annem şarkı söylüyor. Muhteşem. Ha ha ha. Bir dakika ya. Ben nereye gidecek? Allah Allah. Pek çıkarım ya. Şimdi arkadaşlar büyük atlayış. Bir dakika. Oy, ha, atladım. Tam içine düştüm. Fena değil. Tam ya, oraya da çıkarım. Önce şunu açayım da. Ayıp oldu ya. Bu ne lan? Ulan, oğlum bu ne of zombiye bak. Of zombiye bak. Çok havalı. Ah. What the fuck? Ne oluyor? Aa, bunu açacağız. <gasps> Ne çıkacak acaba içinden? Bu zombi çıkarsa var ya, şaka yapmıyorum. Bu ne oğlum? Korkuyorum şu anda o neydi diye var ya, vallahi çok korkuyorum. Abi içinden zombi çıkarsa ben biterim ya abi, hayır. Ha, içi boştu herhalde. Ay şerefsizler, bir de dikkatli olun yazmış. 150 ne? O çok uzun 150. Atlıyorum. <gasps> Oy. Aa, öldüm. <laughs> Bir dakika arkadaşlar. Yemek yiyip geliyorum hemen. Videoyu çok durdurdum farkındayım. Neyse ya, geliyorum işte, hadi görüşürüz. <laughs> Evet arkadaşlar, geri geldim.
Abi çıkamıyorum. Hayır, oraya gitmem. Oraya gitmeyeceğim. Ha, zorundayım. Oraya gitmek zorunda mıyım? Evet. Nereden geldim? Oradan. Tabii ki de. Diyeceğim, hayır, buradan gelmedim. Aa, buradan gelmişim oha. Leaving safe zone. Aa, safe zone'da. Ama var ya. Abi. Bu ne? <gasps> Ne çıkacak acaba? Oo, plastik, evet. You can craft new item. <gasps> Evet, onu. Hayallerimdeki daha iki batarya ve bir power cable. Arkadaşlar, power cable'ı nereden bulacağımı yorumlara yazarsanız sevinirim. Fuse. Onun avradını gelmişini geçmiş. F1. Oha, no. Abi uçak süren kişi değil mi lan? Muhittin abi. 53 canım kaldı. 53. Dü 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 dü. Anam. Yavaş amca. Yavaş lan. Yavaş köpek. Köpek yavaş. Can gitmiyor böyle ya. Çok kişi olmasa sizi öldüremezdim. Ho, dans. Dans dans dans. Q. Q kaç metre? 127. Oo, oo kankim. Bekle dur. Sana çok seveceğim bir şey yapayım mı? Dur bekle. Aha, şimdi kaçıyorum. Yapamadım lan. Abi Allah kahretsin ya, bu ne? Abi bu ne? Malım ben ya. Arkadaşlar video 15 dakika olacak. 20 dakika hiçbir videoyu yapmarım. Yapmam. Şaka yaptım. Yani yüklenmesi daha... Abi yürü git. Yürü git. İnsanlaş, yürü git. İnsanlaşıp yürü git. Ha, onlar zombiydi. Bekle. Dur, çık. Çık. Ha, şunu aramıştık. Şimdi... <gasps> Aa, canım gitmedi. Oh, oh. Abi yok, çekemem ya. Abi bir anda koşunca üstüme var ya, kalp krizi geçiriyorum korkudan. Abi oyun korkunç değil. Korku oyunu diye lan düşmüyor bir de aşağı. Şuna artiste bak. Artiste bak. Kim vuruyor oğlum? Siz bacı kardeş, siz kardeş misiniz lan? Abi! Lan kaçıyorum ben ya. Ah.
Oğlum ya var ya artık abin eben. Ha kız öldü. Ha karını öldürdüm. Kötüyüm ben. Kaç. Kaç, geliyor mu hala? Lan bırak peşimi. Hah bıraktı, aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Bıraktı peşimi. Namusluymuş. Adam namusunu korudu ya. Arkadaşlar namus korumak çok önemli. Namus bir. Neyse ben de bilmiyorum o. 60 metre sonrası. 50, 44, 43, 42, 35, 30. Evet. Of, FPS düşüşü inanılmaz. FPS. Ne yapacağım? Ne yapacağım ya? Kankam. Ne oluyor lan? Oğlum bizden değiller miydi? Bacını daha gelmeden korktum var ya. Daha o resmi gösterdi, daha ondan korktum. Neyse arkadaşlar bu kadar, umarım video beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay, görüşürüz.